Hocam, bekleyin biraz.
Çok geçiyor.
Olabilir. Altı ne kadar derinlikte bilemiyorum.
Eymen geçer.
Sizlere bu suyun nasıl açıldığını, hangi renge geldiğini göstereceğim. Şu anda bu suyun kullanılma, kullan, insan kullanımına uygun olmadığını gösteriyorum sizlere. Daha sonra uygun olduğunu göstereceğim. Bu su nasıl temizleniyor onu da anlatacağım sizlere. Maddeleri ayırmak için yapılan bir tesistir. Bu tesiste neler yapıyoruz sizlere. Ama bu zararlı bir ilaç değil. Kullanılan ilaçları
Ben burayı da görmüştüm aslında. Burada ne var ki?
Hoş geldiniz.
Şimdi öğreneceğimiz şeylerin son aşaması için su laboratuvarındayız. Burası bir laboratuvar.
Suyumuz temiz mi? Ne kadar temiz? Sağlığımızı e, tehdit edecek bir şeyler var mı içinde? Her gün bu suların analizlerini yapıyoruz. Suyumuz temizlendikten sonra, yani evinizde musluğunuzdan aktıktan sonraki hali bu şekilde.
Dışarıda gördüğümüz suya benziyor mu?
Yani pis bir su vardı, kirliydi birazcık.
Biraz önce gelirken buradan bir dereden geçtiniz. Sol tarafında dere vardı, hatırlıyor musunuz? İşte o, su, o dereden geliyor buraya sular.
Tamam, çok güzel.
Ama ben su içmediğimde gülüyorum.
Bugün yirmi iki Mart Dünya Su Günü olduğu için küçük çocuklarımız beraber, kreş ile beraber geldiler. Burada e, onlara su nasıl arıtılır, evimizde kullanmış olduğumuz su nasıl kullanılır, insan sağlığına zararlı mı değil mi, bunların bilinçlendirmesini yaptık. E, küçük oldukları için e, bütün tedbirlerimi okul, okul e, tesisimiz olarak aldık.
Suların depolara ilk gidip evlere geldiğini.
Şeyleri gezdik, e, laboratuvarları, ondan sonra da e, havuzları gezdik. Kirli mi ya da temiz mi diye bakıyorlar. Ondan sonra da kumla kirleniyor. Ondan sonra da e, şey, sanırım bu kadar.
Doruk, Doruk ipten ayrılmıyorsun. Çocuklarımızla bugün Dünya Su Günü, yirmi iki Mart. Evlerimize sular nereden geliyor, nasıl geliyor, bu sular nasıl temizleniyor, hangi borulardan geçiyor? Bunları keşfetmek için, alan keşfi için buradayız. Ee, çok da güzel sorularla eşlik ettiler bu turumuza çocuklarımız bugün. Umarım evlerine gittikleri zaman da aileleriyle paylaşacaklar. Güzel bir anı oldu onlar için de.
Burada kumun içinden yavaş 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 süzülüyor.